Durdurak bilmez. Her gün doğar güneş. Ama bahar geldiyse eğer, ışıkları bir başka saçılır artık ve doğa fısıldar çiftçiye. Hadi ben hazırım diye. Hummalı bir çalışmanın habercisidir bu fısıltı. İçinde bolca emek, bolca alın teri barındıran.
Anam derdi ki hep, kızım emek olmayıncası yemek olmaz. Allah seni emeğinin kıymetini bilenlerle karşılaştırsın. Çok şükür de karşılaştık.
Biz kooperatifimizi iki bin on dört yılında kurduk. Eğitim aldık ama bir türlü icraata biz geçemedik. Yaptığımız projelerden hiçbir şekilde geri dönüş alamadık. Hevesimiz kırılınca bu sefer tasfiye kararı aldık. Çünkü bütün ortakların hevesi kırıldı. Yani girdik, yaptık ama hiçbir iş yapamıyoruz. Ee, bu sırada Tarım İl Müdürlüğümüz İzzet Murat Bey, e, köyümüze bir toplantı yaptılar. Biz kapanmasını istemiyoruz. Öncü olacaksınız ve elimizden gelen desteği vereceğiz dediler. Biz de bu toplantıdan sonra kapatmama kararı aldık. İzzet Murat Bey de sağ olsun sözünün arkasında durdu. Reis Gıda ile Mehmet Reis'le irtibata geçmiş. Onun, e, Bolu'ya çağırdı. Kendisi bizzat, e, kızlarıyla beraber köyümüze kadar geldi. Onu çok güzel bir şekilde ağırladık. Biz size destek vereceğiz. Bir şekilde, e, bu kooperatifi kapatmayın dediler. Biz de gerçekten güvendik Mehmet Bey'e. E, ve gerçekten de sözünün arkasında durdular. Bizimle Bakliyat Köyü projesi başlattılar ve bu projeyi Türkiye genelinde yayıyorlar. İlk adımını da buradan başlattılar. Bugün de onun ekim işini yaptık. Buradan Mehmet Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok babacan, saygıdeğer bir insan. Ee, yani bu şekilde Mehmet Bey bize bir yerde can suyu oldu diyebilirim Reis Gıda.